Ozon tedavisi nedir? Gerçekten işe yarıyor mu? Ve hangi durumlarda biz ozonu kullanıyoruz? Bunu 15 yıldır ozon tedavisi uygulayan bir hekim olarak size bu videoda detaylıca anlatacağım. Merhabalar, ben uzman doktor Ömer Fatih Şahin. Aslında biz ozon tedavisini çok uzun yıllardır tıpta kullanıyoruz. Ama Sağlık Bakanlığı'nın çıkardığı genelge ile 2014'ten itibaren de kliniklerde ve hastanelerde yetkilendirilmiş yerlerde ozon tedavisi daha güvenli şekilde uygulanabiliyor. Peki ozon tedavisi tam olarak ne? Aslında en basit haliyle 3 tane oksijen atomunun bir araya gelmesiyle oluşan bir gaz. Biz bu gazı doğrudan kana, kasa, eklem içine yaparak ozon tedavisini uyguluyoruz. Yani ozon tedavisinin en basit tanımı bu diyebilirim. Peki ozon tedavisi tam olarak nasıl yapılıyor? Kliniklerde sertifikalı, takipleri yapılan, kontrolü yapılan medikal ozon jeneratörlerinden doğrudan oksijenden üretilen cihazlarla yapılıyor. Bu cihazlar bize mikrogram cinsinden çok hassas ayarlarla ozon gazı elde etmemizi sağlıyor. Bu ozon gazını genellikle halk arasında en çok bilinen yöntem olarak kan ozonu şeklinde veya sistemik etkiyi sağlayabilecek mesela rektal ozon şeklinde yapabiliyoruz. Rektal ozona bir parantez açmak istiyorum. Bazen damar yolu zor olan kişilerde veya çok yaşlı kişilerde, yoğun bakım hastalarında veya çocuklarda da sistemik etki, yani vücudumuzun tamamını etkileyecek etkiyi görmek için de rektal ozon yöntemini kullanabiliyoruz. Bunun dışında ozonu kas içerisine, deri altına veya eklem problemlerinde eklem içerisine, onun dışında tendonlara, tendinitlerde yapabiliyoruz. Ve yine unutmamak gerekir ki yara iyileşmesinde de çok güçlü olan ozonu torba ozonu şeklinde uygulayabiliyoruz. Peki ozon tedavisi neden bu kadar ilgi görüyor? Çünkü ozon tedavisi yapıldığı zaman dokularda doğrudan bir oksijenlenme oluyor. Aynı zamanda o bölgenin dolaşımı artabiliyor. Ve yine ozonun doğrudan hem virüslere hem bakterilere karşı öldürücü etkisinden dolayı ozon tedavisi çok sık şekilde kullanılabiliyor. Peki ozon tedavisini yaptık. Sizde ne tür fayda görürüz? Aslında ozon oksijenlenmeyi arttırdığı için kronik ağrılarda doğrudan bir azalma görüyoruz. Veya uyku problemi olanlarda uyku kalitesinin doğrudan arttığını gözlemleyebiliyoruz. Veya sık hastalık geçiriyorsanız bağışıklık sistemini desteklediği için de özellikle kış aylarında daha az hastalandığınızı, dokuların oksijenlenmesi arttığından dolayı enerjinizin arttığını veya egzersiz performansınızın arttığını görebilirsiniz. Peki biz ozon tedavisini hangi hastalıklarda kullanıyoruz? Genel olarak sayacak olursak özellikle kas eklem problemlerinde ya da romatizma problemlerde ozon tedavisiyle oradaki ağrıların azaldığını, vücuttaki enflamasyonun yani iltihabın azaldığını söyleyebiliriz. Bunun dışında bağışıklığı desteklemek veya genel sağlığı desteklemek amacıyla da ozon tedavisinden fayda görüyoruz. Eğer düzenli ozon yaptırırsanız kendinizi daha iyi hissettiğinizi, uyku kalitenizin arttığını göreceksiniz. Peki ozon tedavisi sizi hastalıklara karşı korur mu? Ozon aslında hem antiviral hem antibakteriyel olduğu için doğrudan hastalıklara karşı sizi koruyacaktır. Özellikle bölgesel enfeksiyonlarda, vajinal enfeksiyonlarda yine ozon tedavisinden lokal olarak bölgesel etkilerinden fayda görebiliyoruz. Peki ozon tedavisinin yan etkisi var mı? Ozon eğer doğru şekilde doktorlar tarafından mutlaka doktor kontrolünde yapılırsa ciddi bir yan etki gözlenmesi imkansız. Ama ozonu yaparken kullandığımız kan sulandırıcı olan sitrata karşı alerjisi olan bireylerde alerjik reaksiyon gözlemlenebilir. Bunun için zaten yeterli tedbir alınmaktadır. Eğer yetkisiz yerlerde yapılırsa ozon uygulamasına bağlı ozon tedavisinin sonlarına doğru hava embolisi dediğimiz hayatı tehdit edecek ciddi problem oluşabilir. Biz o yüzden ozonu sadece doktor gözetiminde ve doktorlar tarafından uygulamasını öneriyoruz. Peki biz ozonu kaç seans yapıyoruz ve bu seans sıklığını neye göre planlıyoruz? Aslında seans sayısı ve sıklığı burada elde etmek istediğimiz probleme göre değişebiliyor. Örneğin ameliyat sonrası yara tedavisi yapılması gereken hastalarda belki her gün düzenli şekilde ozon yapmak gerekirken genel sağlığı desteklemek, bağışıklığı güçlendirmek için haftada bir veya iki uygulama yeterli olabiliyor. Ve toplamda da uygulanan seans sayısı 8 ile 12 arasında değişmekte. Peki ozon tedavisini biz hangi durumlarda önermiyoruz? Gebelerde, G6PD dediğimiz enzim eksikliği olan kişilerde ve tiroidleri çok hızlı çalışan kişilerde ve aynı zamanda çok ciddi kanama problemi olan kişilerde ozon tedavisini biz önermiyoruz. Peki ozon tedavisi cildinize nasıl etki eder ve yaşlanmayı yavaşlatır mı? Ozon cildinizin dolaşımını artırarak doğrudan cildinizde parlaklık verir ve ciltteki yaşlanma sürecini yavaşlatır. Aynı şekilde vücudunuzda da antioksidan sistemini güçlendirerek daha uzun ve daha sağlıklı yaşamanıza destek sağlayabilir. Videonun sonunu özetlersek gördüğünüz gibi ozonu biz hem kronik hastalıklarda hem yara iyileşmesinde hem de cilt sağlığı ve genel sağlığı desteklemek amaçlı kullanabiliyoruz. Eğer ozon tedavisi ile ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa yanıtlamam için yorumlara sorularınızı bırakabilir veya aşağıdaki linkten klinik bilgilerimize ulaşabilir ve bize doğrudan danışabilirsiniz. Hoşçakalın.